Sabahları yataktan kalkarken o eski enerjinizi özlüyor musunuz? Ya da bazen en basit şeyleri bile unuttuğunuz oluyor mu? Yılların getirdiği güzelliklerin yanında sağlığımızla ilgili bazı küçük endişelerimiz de oluyor, değil mi? Pek çoğumuz yaş ilerledikçe sindirim sorunları, kemik zayıflığı, hatta hafıza kayıpları gibi şeylerin kaçınılmaz olduğunu düşünürüz. Sanki bu durumlar yaşlanmanın doğal bir parçasıymış gibi kabulleniriz. Ama size öyle bir sır vereceğim ki bu inançlarınızı tamamen değiştirecek. Aslında mutfağımızdaki basit birkaç şeyle, evet, sadece birkaç yemişle bu gidişatı tersine çevirebiliriz. Doğru besinleri seçmek bize gençlik yıllarımızdaki canlılığı ve zindeliği geri kazandırabilir, hafızamızı güçlendirebilir ve iç organlarımızın daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olabilir. Bugün bu videoda 60 yaş üstü hepimiz için adeta birer şifa kaynağı olan, her gün gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz 4 özel kuru yemişi ele alacağız. Ve evet, bir de ne kadar iştah açıcı görünseler de, sağlığımıza hiç de dost olmayan, adeta kaçınmamız gereken 4 kuru yemişten bahsedeceğiz. Bu kuru yemişlerin bazıları farkında olmadan vücudumuza zarar veriyor, kronik rahatsızlıkların temelini atabiliyor. İşte bu yüzden videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeniz çok önemli. Sakın videonun sonuna kadar ayrılmayın. Çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Peki, hiç vakit kaybetmeden listemizin ilk sırasındaki şifa kaynağına geçelim. Bu yemiş, adeta doğanın bize sunduğu bir beyin gıdasıdır ve şekliyle bile neye iyi geldiğini fısıldar gibidir. Ceviz. Evet, bildiğimiz ceviz. Ceviz, içerdiği zengin omega 3 yağ asitleriyle tam bir beyin dostudur. Yaş ilerledikçe hafızamızın zayıflaması, odaklanma sorunları yaşamamız oldukça yaygın bir durum. Ancak ceviz bu sorunlara karşı adeta bir kalkan görevi görür. Omega 3 yağ asitleri beyin hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur. Sinir yollarının daha hızlı ve etkili çalışmasını sağlar. Sabah kahvaltınızda birkaç bütün ceviz yemek, gün boyu zihinsel berraklığınızı korumanıza ve bilgileri daha kolay hatırlamanıza yardımcı olabilir. Hatta yapılan araştırmalar, düzenli ceviz tüketiminin Alzheimer riskini azalttığını bile gösteriyor. Sadece beyin için mi? Asla. Ceviz aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Bu da demektir ki sadece zihnimiz değil, cildimiz, organlarımız da cevizden fayda görüyor. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemimizi de destekler, bağırsak hareketlerimizi düzenler ve kabızlık gibi sık rastlanan sorunların önüne geçmeye yardımcı olur.
Peki, cevizi günlük beslenmemize nasıl dahil edebiliriz? Kuru meyvelerle karıştırıp ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Yoğurdunuza veya yulaf ezmenize ekleyebilirsiniz. Hatta salatalarınıza kıtır kıtır bir lezzet katmak için de harika bir seçenektir. Önemli olan işlenmemiş, yani kavrulmamış ve tuzsuz çiğ cevizleri tercih etmeniz. Günde ortalama 3 ila 4 tam ceviz içi sağlığınız için oldukça yeterli ve faydalı olacaktır. Annelerimizin "Hafızan güçlensin yavrum, ceviz ye" demesi boşuna değilmiş, değil mi? Bu doğal mucizeyi sofralarımızdan eksik etmeyelim. Şimdi de sıra geldi bir başka mucizeye, hem lezzetli hem de sağlığımız için bir kalkan görevi gören bir yemişe, badem. Badem özellikle kemik sağlığı için eşsiz bir dosttur. Yaş ilerledikçe kemiklerimiz daha kırılgan hale gelir, kemik erimesi riski artar. İşte badem, yüksek kalsiyum ve magnezyum içeriği sayesinde kemik yoğunluğunu korumaya ve güçlendirmeye yardımcı olur. Her gün bir avuç badem yemek, kemik sağlığınızı desteklemenin ve olası kırıklıkların önüne geçmenin doğal bir yoludur. Ama bademin faydaları sadece kemiklerle sınırlı değil. İçerdiği E vitamini sayesinde güçlü bir antioksidan deposudur. E vitamini cilt sağlığı için harikadır. Yaşlanma belirtilerini azaltmaya, cildin daha genç ve canlı görünmesine yardımcı olur. Aynı zamanda göz sağlığımızı da destekler. Kalp sağlığı açısından da badem vazgeçilmez bir besindir. İçerdiği sağlıklı tekli doymamış yağlar kötü kolesterol seviyesini düşürmeye ve iyi kolesterol seviyesini artırmaya yardımcı olur. Bu da kalp krizi ve felç riskini azaltır. Badem aynı zamanda lif açısından da oldukça zengindir. Bu lifler sadece sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olur. Diyabeti olan veya diyabet riski taşıyan kişiler için badem, kan şekerindeki ani yükselişleri önlemeye yardımcı olan harika bir ara öğün seçeneğidir. Midede tokluk hissi yaratır ve böylece gereksiz atıştırmalıkların önüne geçer. Peki, bademi nasıl tüketmeliyiz? Yine çiğ, tuzsuz ve mümkünse kabuklarıyla birlikte. Bademin kabuğundaki lifler ve antioksidanlar da oldukça faydalıdır. Günde yaklaşık 20 ila 25 adet badem, yani küçük bir avuç dolusu badem, günlük beslenme rutininize kolayca dahil edilebilir. Sabah yoğurdunuzun üzerine ekleyebilir, öğleden sonra çayınızın yanında bir ara öğün olarak tüketebilir veya spor öncesi enerji depolamak için kullanabilirsiniz. Kuru meyve karışımlarının içine de harika bir şekilde uyum sağlar. Badem size hem lezzetli bir atıştırmalık sunar hem de vücudunuzun ihtiyaç duyduğu pek çok önemli besini sağlar.
Unutmayın, bu küçük mucizevi yemiş, yaşlanma karşıtı güçlü bir savaşçıdır ve düzenli tüketildiğinde hayat kalitenizi gözle görülür şekilde artırabilir. Ceviz ve bademin faydalarını konuştuktan sonra şimdi de gönüllerimize taht kurmuş, sofralarımızdan eksik etmediğimiz, özellikle de bizim kültürümüzde yeri ayrı olan bir diğer yemişe geçelim. Antep fıstığı. Lezzetiyle, rengiyle adeta bir şölen sunan bu yemiş, sadece damaklarımızı şenlendirmekle kalmaz, aynı zamanda vücudumuza da sayısız fayda sağlar. Antep fıstığı, özellikle kalp sağlığı için inanılmaz derecede değerlidir. İçerdiği tekli ve çoklu doymamış yağ asitleri, kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp damar hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca potasyum açısından da zengin olması, kan basıncının düzenlenmesine katkıda bulunur ve yüksek tansiyon riskini düşürür. Bu küçük yeşil yemiş, aynı zamanda güçlü antioksidanlar, özellikle de lutein ve zeaksantin açısından zengindir. Bu antioksidanlar göz sağlığı için hayati öneme sahiptir. Yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarına karşı koruma sağlar. Yani Antep fıstığı yerken aslında gözlerinize de bir iyilik yapıyorsunuz. Lifli yapısıyla sindirim sisteminizi destekler, bağırsak sağlığınızı korur ve tokluk hissi vererek kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Diyabeti olanlar veya kan şekerini dengelemek isteyenler için de iyi bir seçenektir. Çünkü glisemik indeksi düşüktür ve kan şekerinde ani yükselişlere neden olmaz. Peki Antep fıstığını nasıl tüketmeliyiz? Yine en önemli kural, işlenmemiş, yani tuzsuz ve kavrulmamış çiğ Antep fıstığı. Günde yaklaşık bir avuç, yani 25 ila 30 adet kadar tüketmek yeterli olacaktır. Tatlılara eklemek yerine doğrudan ara öğün olarak veya salatalarınıza serpiştirerek tüketebilirsiniz. Pilavınıza bile çok yakışır ancak tuzsuz olmasına dikkat edin. Ve sırada yine Karadeniz'in bereketli topraklarından sofralarımıza gelen, lezzetiyle dillere destan bir başka dostumuz var. Fındık. Fındık, Türkiye'nin dünyaya açılan lezzet kapılarından biridir ve sağlık açısından da oldukça kıymetlidir. Kalp sağlığı konusunda badem ve Antep fıstığı gibi fındık da başı çeker. İçerdiği oleik asit gibi tekli doymamış yağlar, kötü kolesterolü düşürmeye ve iyi kolesterolü artırmaya yardımcı olarak kalp hastalıkları riskini önemli ölçüde azaltır. Kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan mineralleri de barındırır. Fındık, aynı zamanda E vitamini açısından da zengin bir kaynaktır. E vitamini güçlü bir antioksidandır.
Hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur, yaşlanma belirtilerini geciktirir ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bu da hastalıklara karşı daha dirençli olmamızı sağlar. Lif içeriği sayesinde sindirim sistemini destekler, bağırsak sağlığını korur ve kabızlık gibi sorunların önlenmesine yardımcı olur. Fındık aynı zamanda beynimiz için de faydalı olan manganez, bakır ve folat gibi mineraller içerir. Bu mineraller sinir sisteminin düzgün çalışmasına katkıda bulunur ve bilişsel fonksiyonları destekler. Günde bir avuç, yani yaklaşık 15 ila 20 adet çiğ ve tuzsuz fındık tüketmek, günlük beslenmenize harika bir katkı sağlayacaktır. Kahvaltıda, ara öğün olarak veya yoğurt ve meyve ile birlikte tüketebilirsiniz. Yediğiniz her bir fındık tanesi vücudunuza adeta küçük bir sağlık iksiri sunar. Şimdiye kadar hep faydalı olanlardan bahsettik, değil mi? Ama ne yazık ki bazen iyi niyetle tükettiğimiz bazı kuru yemişler de var ki bize sandığımızdan çok daha fazla zarar verebiliyorlar. İşte şimdi uzak durmanız gereken o 4 yemiş grubuna yakından bakalım. İlk olarak ve belki de en sık karşılaştığımız tehlike, tuzlu ve kavrulmuş kuru yemişler. Bu kuru yemişler özellikle de yaşça büyük kişiler için adeta birer tuz tuzağıdır. Yüksek sodyum alımı, yüksek tansiyonun en büyük nedenlerinden biridir. Tansiyonunuz zaten yüksekse veya risk altındaysanız, tuzlu kuru yemişler bu durumu daha da kötüleştirebilir. Kalp krizi ve felç riskinizi artırabilir. Vücutta su tutulumuna neden olarak şişkinliğe ve rahatsızlığa yol açabilirler. Ayrıca kavrulma işlemi sırasında kuru yemişlerin doğal yağları oksitlenir ve besin değerleri azalır. Yüksek ısı faydalı yağları zararlı trans yağlara dönüştürebilir. Hatta bazı durumlarda kavrulma işlemi sırasında oluşan akrilamid gibi maddeler uzun vadede kanser riskini artırabilir. O çıtır çıtır tuzlu lezzet ne kadar cazip gelse de sağlığımız için bu alışkanlıktan vazgeçmek zorundayız. Çiğ ve tuzsuz alternatiflere yönelmek bu gizli tehlikeden korunmanın en basit yoludur. İkinci olarak uzak durmanız gereken tehlikeli grupsa şekerli ve karamelize kuru yemişler. Kimi zaman market raflarında, kimi zaman da misafirliklerde karşımıza çıkan o parlak, tatlı kaplı kuru yemişler, masum görünseler de aslında tam birer şeker bombasıdır. Şeker, vücudumuzda kronik iltihaplanmaya yol açar. Bu iltihaplanma, kalp hastalıklarından diyabete, eklem ağrılarından hafıza sorunlarına kadar pek çok rahatsızlığın temelinde yatan gizli bir düşmandır.
Yaş ilerledikçe vücudumuzun şeker işleme kapasitesi azalır ve bu tür besinler kan şekerimizde ani ve tehlikeli yükselişlere neden olur. Diyabet hastaları içinse bu durum doğrudan bir risktir. Şekerli kuruyemişler, yüksek kalori içeriğine sahip olmalarına rağmen doyurucu değildir ve boş kalori olarak adlandırılırlar. Yani size enerji verir gibi görünse de aslında vücudunuza besin değeri açısından hiçbir katkı sağlamazlar. Aksine kilo alımına zemin hazırlarlar. Kontrolsüz kilo alımı da eklemlerimizden kalbimize kadar pek çok organımız üzerinde ek yük demektir. İçerdikleri yüksek şeker miktarı diş sağlığımıza da zarar verir, çürük riskini artırır. Geleneksel tatlılarımızda veya özel günlerde karşımıza çıkan bu tür yemişleri ne kadar sevsek de genel sağlık durumumuzu göz önünde bulundurarak tüketimini ya tamamen kesmeli ya da çok nadir ve az miktarlarda tutmalıyız. Doğal tatlılığını koruyan taze veya kuru meyvelerle kuru yemişleri birleştirmek çok daha sağlıklı bir alternatiftir. Tuzlu ve şekerli kuru yemişlerin zararlarını anladık. Ama ne yazık ki listemizde iki tehlikeli grup daha var ki bunlar adeta gizli düşman gibiler. Üçüncü olarak kesinlikle uzak durmanız gerekenler. Küflü kuruyemişler. Belki gözden kaçırdığınız bir tanesi, paketin içinde gizlenmiş küçük bir küf lekesi size sandığınızdan çok daha büyük bir zarar verebilir. Kuruyemişler, özellikle de nemli ve sıcak ortamlarda saklandığında küflenmeye oldukça eğilimlidir. Bu küflerden bazıları aflatoksin adı verilen son derece tehlikeli toksinler üretir. Aflatoksinler, karaciğer kanseri riskini önemli ölçüde artırabilen ve karaciğer hasarına yol açabilen güçlü kanserojen maddelerdir. Bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve genel sağlığınızı olumsuz etkileyebilirler. Maalesef küflenmiş bir kuru yemişi sadece tadına bakarak veya kokusundan hemen anlamak her zaman mümkün olmayabilir. Bazen küf, gözle görülür bir leke bırakmaz. Ancak toksinler yine de var olabilir. Bu yüzden kuru yemişlerinizi alırken ve saklarken çok dikkatli olmalısınız. Paketleri açtığınızda herhangi bir nemlenme, renk değişikliği, alışılmadık bir koku veya küf belirtisi görürseniz o kuru yemişi hiç düşünmeden atın. Küçük bir kısmı küflenmiş olsa bile genellikle diğerlerine de yayılmış olabilir ve riske girmeye değmez. Kuru yemişlerinizi hava almayan kaplarda, serin ve kuru bir yerde saklamak, küflenmeyi önlemenin en etkili yoludur. Sağlığımız her şeyden önce gelir, bu yüzden küflü yiyecekler konusunda asla taviz vermemeliyiz.
Ve son olarak belki de en sinsilerinden birine geldik. Kokusuyla, tadıyla hemen kendini belli etmese de sağlığımızı derinden etkileyebilecek bir durumdan bahsediyoruz. Bayatlamış veya acımış kuruyemişler. Tıpkı küflüler gibi bayatlamış kuruyemişler de gözden kaçırılması kolay ama çok tehlikeli olabilir. Kuruyemişlerin içerdiği sağlıklı yağlar hava, ışık ve ısıya maruz kaldıklarında oksitlenir ve acılaşır. Bu duruma rancidite denir. Oksitlenmiş yağlar vücudumuzda serbest radikallerin oluşumuna neden olur. Serbest radikaller ise hücrelerimize zarar veren, DNA yapısını bozan ve yaşlanma sürecini hızlandıran zararlı maddelerdir. Kalp hastalıkları, kanser, diyabet ve hafıza kaybı gibi pek çok kronik hastalığın gelişiminde serbest radikallerin rolü olduğu bilinmektedir. Acımış kuru yemişlerin tadı ekşi, küflü veya metalik olabilir. Bazen de fark etmeden yutabiliriz. Özellikle yaş ilerledikçe koku ve tat alma duyularımız zayıflayabildiğinden bu durumu fark etmeyebiliriz. Bu yüzden kuru yemişlerinizi ne kadar süreyle sakladığınıza dikkat etmelisiniz. Genellikle açılmış bir paketi buzdolabında bile birkaç aydan fazla tutmamak en iyisidir. Hava almayacak şekilde kapalı kaplarda, karanlık ve serin bir yerde saklamak raf ömrünü uzatır. Dondurucuda saklamak da iyi bir yöntemdir. Böylece tazeliklerini çok daha uzun süre koruyabilirler. Eğer bir kuru yemişin tadı veya kokusu size garip geliyorsa, risk almak yerine onu atmaktan çekinmeyin. Sağlığımızdan daha değerli hiçbir şey yoktur. Gördüğünüz gibi doğru seçimlerle hayatımıza sağlık katarken yanlış seçimler bizi farkında olmadan tehlikelere sürükleyebiliyor. Cevizle hafızamızı, bademle kemiklerimizi, Antep fıstığı ve fındıkla kalbimizi koruyabiliriz. Ama öte yandan tuzlu ve şekerli kuru yemişlerin kan basıncımızı ve kan şekerimizi nasıl alt üst edebileceğini, küflü olanların gizli tehlikesini ve bayatlamış olanların vücudumuza nasıl zarar verebileceğini de unutmamalıyız. Küçük ama bilinçli adımlar atmak hayat kalitemizi inanılmaz derecede artırabilir. Sağlıklı kuru yemişleri her gün düzenli olarak beslenmenize ekleyerek kendinize uzun ve zinde bir yaşam için harika bir hediye vermiş olursunuz. Unutmayın, bu değişimler zor değil, sadece biraz farkındalık ve kararlılık gerektiriyor. Her bir çiğ badem, her bir taze ceviz tanesi daha sağlıklı bir geleceğe attığınız küçük ama güçlü bir adım demektir.
Bugün öğreneceğiniz bu bilgiler sofranıza sağlık getirecek ve kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Siz bu bilgilerden hangisine şaşırdınız? Hangi kuru yemişi sofranızdan çıkaracak, hangisini daha çok tüketeceksiniz? Yorumlarda benimle paylaşın, fikirlerinizi duymayı çok isterim. Ve eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşabilelim ve bu değerli bilgileri hep birlikte yayalım. Her yaşta en iyi halinizi yaşayın, sağlıkla kalın.